Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Köklü sayılarla alakalı yeni nesil ve ÖSYM tarzı sorular çözerek konuyu pekiştireceğiz demiştik. Hadi bismillah başlıyoruz. Aşağıdaki koltuğun yüksekliği ok yönünde her tam tur dönüşünde 2 kök 3 eksi 2 santimetre artmaktadır. Buna göre koltuğun yüksekliğinin 12 santimetre artması için yapılacak döndürmelerin kaç tanesi tam turluk döndürmedir? O zaman 12 bölü 2 parantezinde kök 3 eksi 1. Bakın şunu 2 ortak parantezine aldığımda kök 3 eksi 1'dir değil mi bu? O zaman 12 santimetre artması için 2 kök 3 her turda 2 kök 3 eksi 1 dönüyorsa birbirine oranlıyorum. Burada 2 ile sadeleştirdiğimde ne olacak? 6 bölü kök 3 eksi 1. Ne yapacağız? Kökten kurtarmak için eşlenikle genişletiyorum. Kök 3 artı 1 ile. Ne olacak bu ifade? 6 çarpı kök 3 eksi kök 3 artı 1 bölü kök 3 eksi 1 ile kök 3 artı 1'in çarpımı 2 kare farkıydı. 3 eksi 1'di. O da nedir? 2'dir. 6 ile 2'yi sadeleştirdim. 3 kök 3 artı 3. 3'ü dağıttım. Şimdi burada şu 3 kök 3'ün hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulursam 3 kök 3. 3 kök 3 nedir? Kök 27'dir değil mi? Kök 27. Peki kök 27 sayısı nerede? Kök 25 ile kök 36 arasında değil mi? Kök 36 arasında. Kök 36. O zaman kök 25 demek 5 demek, kök 36 demek 6 demek. 5 ile 6 arasında bu sayı. Demek ki kök 27 5 virgül falan filan bir şey yani değil mi? Bize lazım olan şunun tam kısmı. O zaman bunun tam kısmı 5. 5, 3 daha. Demek ki 8 tam turluk dönme var bunun içinde. Şu sayının içinde 8 tam turluk dönüş var. Geldik ikinci soruya. Uzunluğu kök 128 artı kök 50 birim olan vida kalınlıkları kök 32 ve kök 98 olan iki tahtaya şekildeki gibi monte ediliyor. Önce biz şu kök 128 kök 150 bunları bir dönüştürelim. Kök 128 artı kök 150. Kök 50. Kök 150 nereden çıktı ya? Kök 50 bu. 128 demek 64 çarpı 2 yani 8 kök 2. 50 demek 25 çarpı 2 yani 5 kök 2. Topladım. 13 kök 2. Vidanın uzunluğu neymiş? Bu vidanın uzunluğu. 13 kök 2'ymiş. Şu kök 32 de bunları da dönüştürelim. Kök 32 demek 16 çarpı 2 olduğu için bu 4 kök 2. Kök 98 demek 49 çarpı 2 olduğu için bu da 7 kök 2. Demek ki şu tahtaların kalınlıkları toplamı ne oldu? 7, 4 daha 11 kök 2. O zaman vidanın 13 kök 2 eksi 11 kök 2, vidanın 2 kök 2 birimlik kısmı dışarıda. Doğru mudur? Elbette doğrudur. Şimdi 2 kök 2'nin hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulursam ne diyor? Bu iki tahta altına bir tahta daha ekleyerek vidanın dışarı taşması engellenmek isteniyor. Şimdi bu 2 kök 2'nin hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulursam tahtanın kalınlığı ne olursa ki vidayı gömebiliriz diye düşüneceğiz. O zaman 2 kök 2 demek 2'yi kökün içine attığımda 4 olarak geçecek. Kök 8 demek. Kök 8 nedir? Kök 4 ile kök 9 arasında değil mi? Yani 2 ile 3 aralığında. Yani kök 8 sayısı 2 virgül falan filan bir şey. O zaman 1,2 birim olmaz. 2,01 birim. Kök 8 demek kök 9'a daha yakın değil mi? O zaman 2,01'den daha büyük bir şey bu. 2,01'den daha büyük bir şey. 3,2 birim olursa vida hiçbir şekilde görünmez. Gömmüş oluruz. Demek ki cevap Diyarbakır. Standart dışı bir cetvel oluşturan Ceyhun cetveli 0, 1, 2, nokta nokta 10 sayılarıyla numaralandırmak yerine sırasıyla 0, 1, kök 5, kök 3 şurada gördüğünüz gibi böyle numaralandırmış. Ceyhun dikdörtgen biçimindeki bir kartonun kenar uzunluklarını bu cetvel ile ölçüp uzunlukları üzerinde yazan sayıları alarak alanını 2 kök 6 bulmuş. Alanını 2 kök 6 bulmuş. Kartonun gerçek çevre uzunluğu hangisi olabilir? Şimdi 2 kök 6. 2 kök 6 nedir? 2'yi içeri atarsam 4 çarpı 6'dan 24'tür. Demek ki bu dikdörtgenin alanı kısa kenarına A, uzun kenarına B derse kök 24 çıkmış. Şu şeye göre. Bu oluşturduğu cetvele göre. Peki kök 24 olabilmesi için ne olması lazım? Kök 24 olabilmesi için bir kök 4 ile kök 6'nın çarpımı olabilir değil mi? Bir de ne olabilir? Kök 3 ile kök 8'in çarpımı olabilir. Şuradaki sayılara göre. Değil mi? Kök 3 ile kök 8'in çarpımı 24'tür. Kök 4 ile kök 6'nın çarpımı kök 24'tür. Peki eğer kök 4 olursa, bakın kök 4 burası, kök 6 burası.
0, 1, 2, 3, 4, 5. Bir kenarı 4, bir kenarı 5 olan çevresi bu olabilir. Çevresi ne olur o zaman? Bir kenarı 4, bir kenarı 5 ise 2 çarpı 4 artı 5'ten 4, 5 daha 9, 2 kere 9, 18. 18 olabilir. Kök 3 ile kök 8. Kök 3 burada, kök 8 burada. 0, 1, 2, 3. Kenarlardan biri 3, gerçek uzunluk 4, 5, 6, 7. Biri de 7. O zaman çevresi 2 çarpı 3 artı 7 de olabilir. 3, 7 daha 10. 10 kere 2, 20. Kök 3 çarpı kök 8. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. 3, 7 daha 10. 10 kere 2, 20. Çevre uzunluğu santimetre cinsinden 20 olabilir. 18 zaten şıklarda yok. Evet, geldik dördüncü soruya. Aşağıda belirli bir oranla ölçeklendirilmiş birim karelere ayrılmış bir harita üzerinde ABC noktaları verilmiştir. A ve B noktaları arasındaki gerçek uzaklık 60 kök 2 kilometre olduğuna göre B ve C noktaları arasındaki uzaklık. Şimdi biz bu aradaki uzaklığın 2 birim 4 birim. Şurası 2, şurası 4. O zaman AB uzunluğu Pisagor bağıntısına göre ne olacak? Haritadaki uzunluğu biz bulalım. Nedir bu? Kök içinde 2'nin karesi artı 4'ün karesidir değil mi? Pisagor teoreminden. 2'nin karesi 4, 4'ün karesi 16, 16, 4 daha kök 20. Kök 20 nedir? 2 kök 5'tir. Haritadaki uzunluk. Şimdi biz bir de B ile C uzunluğunu bulalım. Haritadaki uzunluğunu. Şura ne? 1, 2, 4, 6, 8 birim. Şura 8 birim. Şuraya bakalım. 2, 4, 6, 8. Burada 8 birim. O zaman BC uzunluğu 8 kök 2 olur değil mi? 90, 45, 45 üçgeninden ikizkenar üçgen bu. Peki A ve B noktaları arasındaki gerçek uzaklık 60 kök 2'ymiş. O zaman gerçek uzaklık bölü haritadaki uzaklık eşit olsun. BC arasındaki uzaklık, gerçek uzaklığı bilmiyorum. Haritadaki uzaklık 2 kök 5. Yok, 8 kök 2 idi, özür dilerim. Bu 8 kök 2 idi. Peki biz ne yapalım? Sadeleştirelim önce. 2'ye böldük 1, 2'ye böldük 30. Bakalım içler dışlar yapalım. Kök 5 çarpı x 8 çarpı 30 240, kök 2 çarpı kök 2 2. Her iki tarafı kök 5'e bölersem x eşittir 240 çarpı 2 480 bölü kök 5. Kök 5 ile genişletelim. Kök 5 ile genişletirsem bunu ne olacak? 480 kök 5 bölü 5.
Peki biz 480'i 5'e bölersek ne gelecek? 480'i 5'e böldüğümüzde 96, 96 değil mi? 96 kök 5'tir o zaman bu. 96 kök 5 cevap Diyarbakır. Evet, geldik ÖSYM tarzı sorulara. 2019 TYT'de bakın. Demiş ki aşağıdaki 16 eş parçadan oluşan şekilde sarı renge boyalı parçaların sayısının tüm parçaların sayısına oranı ile bir kesir ifade ediliyor. Bakalım. 2, 4, 8, 12, 16. 16 parçadan oluşuyor. 2, 4, 6, 9 tane sarıya boyanmış değil mi? O zaman bu sarıya boyalı kısmı ifade eden kesir nedir? 9 bölü 16'dır. Bu kesrin kare köküne eşit olan, bu kesrin kare kökü ne? 3 bölü 4. Bu kesrin kare köküne eşit olan kesri ifade etmek için. Tamam. Boyalı olmayan parçalardan kaç tanesi daha sarı renge boyanmalıdır? Ne dedik? 16 parçadan oluşuyor bu. O zaman şunu 4 ile genişletirsem 12 bölü 16'dır. 9 parça boyalıydı. 9 parçayı 12 parça yapmak için kaç tane daha boyamam lazım? 3 tane daha boyamam lazım. 2019 TYT'de bakın gayet basit bir soru. Ahmet boyunun kök 3 bölü 2 katı kadar sıçrayabilmektedir. Ahmet'in zıplamadan değebileceği en yüksek nokta 240 santimetredir. Ahmet 3 metre yüksekliğindeki potaya temas edebildiğine göre boyu en az kaç santimetredir? Şimdi Ahmet'in boyunu bilmiyorum. Diyorum ki Ahmet'in boyu x santimetre olsun. Diyor ki boyunun kök 3 katı kök 3 bölü 2 kadar zıplıyor, sıçrayabiliyor. Sıçrayamadan değdiği en yüksek nokta da 240. O zaman sıçradığında x çarpı kök 3 bölü 2 artı 240 santimetre kadar bu yüksekliğe kadar değebilir. Bu yükseklik de neymiş? 3 metreymiş. 3 metre nedir? 300 santimetre. Hemen 240'a attım öbür tarafa. X çarpı kök 3 bölü 2 eşittir. 300'den 240'ı çıkardım 60. İçler dışlar çarpımı yaptığımda kök 3 çarpı x eşittir 60 çarpı 2 120. Her iki tarafı kök 3'e bölersem x eşittir 120 bölü kök 3. Paydayı kökten kurtarmak için ne yapıyoruz? Kök 3 ile genişletiyoruz. Bu ifade 120 kök 3 bölü 3'ten 3'e bölüyorum. Ne olur? 40 kök 3. Cevap Cizre. A pozitif bir tam sayı olmak üzere bakın iki tane işlem tanımlanmış. Şöyle yukarı doğru tepe noktası yukarı doğru olan şeklin içinde A yazıyorsa kök A sayısından büyük olan en küçük tam sayı şeklinde tanımlanmış. Bu şekildeki üçgen kök A sayısından küçük olan en büyük tam sayı şeklinde tanımlanmış. Aşağıdaki işlemlerin hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır?
Şimdi bakalım. Bu ifade neydi? Kök 15 sayısından küçük olan en büyük tam sayı. Kök 15'ten küçük olan kök 9 var. En büyük tam sayı nedir o zaman? 3'tür. Kök 29'dan büyük olan en küçük tam sayı kök 36, o da 6'dır. Topladım 9. Kök 40'tan küçük olan en büyük tam sayı kök 36, o da 6'dır. 8'den büyük olan en küçük tam sayı kök 9, o da 3'tür. 9. Bakın bu da 9 çıktı. Kök 63'ten küçük olan en büyük tam sayı 49. O da nedir? 7'dir. Kök 3'ten büyük olan en büyük tam sayı kök 4. O da 2'dir. Topladım. Bu da 9 oldu bakın. Kök 37'den küçük en büyük tam sayı kök 36 6'dır. Kök 10'dan büyük. Kök 10'dan büyük en küçük tam sayı o da nedir? Kök 16 yani 4'tür. Topladım 10. Bakın bu farklı geldi. Budur zaten. Şuna da bakalım yine. Kök 159'dan küçük en büyük tam sayı kök 144'tür. O da nedir? 12'dir. Kök 7'den büyük en küçük tam sayı da kök 9'dur. O da 3'tür. 12'den 3 çıkardım. O da 9. Bakın şunlar hep 9 çıktı. Sadece D şıkkındaki 10 çıktı. Evet, geldik son soruya. Demiş ki bir A4 kağıdının uzun kenarının kısa kenarına oranı kök 2 olduğunu öğrenen Ceren. Uzun kenar bölü kısa kenar, uzun bölü kısa kök 2'ymiş. O zaman biz şöyle diyebiliriz. Uzun kenarına A çarpı kök 2, kısa kenarına A diyebiliriz değil mi? Tamam, bunu yazmış olduk. Ceren A4 kağıtlarını kullanarak dikdörtgen şeklinde bir masanın bir kenarını ölçüyor. A4 kağıtlarını uzun kenarları masanın kenarlarıyla çakışacak şekilde ucuca yerleştirerek masanın kenarını tamamen kaplayarak ölçtüğünde 6. kağıdın bir kısmı aşağıdaki gibi dışarıda kalıyor. O zaman ne oluyor? 5. kağıtta şöyle masanın boşluğu kalıyor. 6. kağıdı koyduğunda bakın 6. kağıt böyle sarkıyor. Demek ki masanın şu kenarı 5 tane A4 kağıdından uzun, 6 tane A4 kağıdından kısa, öyle diyeceğiz. A4 kağıtlarını kısa kenarları masanın kenarıyla çakışacak şekilde ucuca yerleştirerek masanın kenarını tamamen kaplayarak ölçebilmektedir. O zaman ben şöyle diyeyim. Masanın şu kenarına x dersem ne dedik? Bu x uzunluğu 5 tane A4 kağıdının uzun kenarından büyük. 5 tane uzun kenardan büyük. 5 A kök 2.
6 tane uzun kenardan küçük. 6 tane A kök 2. Ne dedi bir de? A4 kağıtlarını kısa kenarlarını masanın kenarıyla çakışacak şekilde ucuca yerleştirerek masanın kenarını tamamen kaplayarak ölçebilmektedir. Şimdi kısa kenarının her bir tanesinin uzunluğuna A demiştim değil mi? O zaman x eşittir A çarpı kaç tane A4 kağıdını yan yana getirdiğinde, kısa kenarlarını yan yana getirdiğinde ölçüyor. Bunu bilmiyorum. O zaman diyorum ki Y tane olsun. Y tane A4 kağıdının kısa kenarı A çarpı Y birim olur. O zaman ben geliyorum şurada X gördüğüm yere A çarpı Y birim yazıyorum. 5 A kök 2 küçüktür A çarpı Y, bu da küçüktür 6A kök 2. Eşitliğin her tarafını A'ya böldüğümde 5 kök 2 küçüktür Y'den, bu da küçüktür 6 kök 2'den. Ceren ikinci ölçümde kaç tane A4 kağıdı kullanmıştır? İşte bize bu y'yi soruyor. Şimdi ben şu 5 kök 2'yi 5 kök 2'yi kök içine attığımda 25 olur değil mi? 25 çarpı 2 kök 50 küçüktür y. Bu da küçüktür. 6'yı içeri attığımda 6 çarpı 6 36. 36 ile 2'yi çarptım 72. Bu da kök 72. Şimdi kök 50 demek, kök 50 demek 36 kök 36 ile yok, kök 49 ile kök 64 arasında değil mi? 7 virgül bir şey. Kök 72 kök 64 ile kök 81 arasında değil mi? Yani 8 virgül bir şey. 7 virgül ile 8 virgül arasında, yani 7'den büyük 8'den 8 virgülden. Bakın 7 virgül bilmem ne. 8 virgül falan. Yani mesela şuna 7,1 desem, şuna da 8,3 desem y'yi mecburen ne seçmeliyim? 8 seçmeliyim değil mi? Tam olarak 8 olabilir tam sayı. 8 tane A4 kağıdının kısa kenarını yan yana getirdiğinde masayı ölçebiliyormuş. Evet arkadaşlar, köklü sayıları da böylece bitirmiş olduk. Bir dahaki derste oran orantıyla devam edeceğiz inşallah. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.